Herkese selamlar arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber Raion Rengoku'yu tanıtacağız. Ee, iki yüzde birlik bir Genkai'miz, Bloodline'ımız e, biliyorsunuz. Ee, çok eski değil, yeni çıktı yani, çok oldu biraz, biraz oldu evet, yani yalan söylemeyelim. Onun tanıtımını yapacağız. Ee, ben de çıkardım hemen çekeyim videosunu dedim. Açık söyleyeyim, yeteneklerini ben de çok anlamadım. Biraz karışık yetenekleri var. Biraz Sharingan'a benziyor falan, değişik. Ee, zaten az sonra göreceksiniz ama Z'si gerçekten çok süper ve O P. Yani diyeceksiniz ki vay anasını falan diyeceksiniz. Ee, neyse başlayalım. Ee, ilk yeteneğini görüyorsunuz. Rengoku Style Inferno Engage ee, ismini gördünüz. Ee, ilk yeteneği bastığım anda şöyle gördüğünüz gibi e, yirmi iki bin hasar vurdum. Ardından da on iki bin daha hasar vurdum. Modsuz söylüyorum bakın. kırk bin hasar vurdum yani. Modla falan altmış K'ya çıkar hasarınız. Ee, bunun özelliği ne diyeceksiniz? Bir dakika göstereceğim şimdi. Şöyle. E, bu yetenek olarak e, ilk yetenek iki tane şeyden oluşuyor, hamleden oluşuyor. Birinci hamle bu yirmi iki bin vurdu. E, ikinci hamlede kendisine doğru çekip hepini, hepsini kendinize yapıştırıyorsunuz. E, ve öyle işte, neyse işte anladınız. Bakın onun şöyle bir kombosu var. Ben bunu kullanıyorum hep. Siz de görebilirsiniz bunu. Bekleyin. Bakın şimdi. Bu, bu arada birinci yeteneği kullandığınızda adamları kendinize doğru çekiyor ve sizin dibinize yapıştırıyor. Onu söyleyeyim. Bakın combo bu. Hop. Bu adamlar buraya geldi. Adamlar buraya gelince hop Obito'yu basıyorum. Ee, ardından işte bunları basıyorum. Gerçekten güzel bir kombocuk oluyor diyelim. Abi ayarları birazcık kısacağım. Heh, kısıktaymış zaten. Ee, neden kısıyorum biliyorsunuz. Ee, e, bilgisayarı bayağı zorluyorum. Video yani zorluyorumdan kastım. İşte ne derler? E, elli, video boyutu biraz küçük. Yani videoyu küçük yapmaya çalışıyorum hızlı yüklemek için. O yüzden biraz zorluyor diyelim. Neyse. Bakın asla bir daha göstereyim yeteneği. Böyle güzel bir yetenek. Ee, görmüş de olabilirsiniz size yapılırken. Biraz gerçekten tilt eden bir yetenek. Ben bile bakın kullanan benim. Ben bile tilt oluyorum yani. Öyle bir yetenek. Lan ne oluyor? Bu B'ye niye alınmıyor ya? Şunu bir H'ye al. La, oğlum. Allah Allah. Dur bak. Niye alınmıyor şu an bu ya? Heh. Aldım. Zaten almışız pardon. Heh. İkinci yetenek W, hemen basıyorum. Gördüğünüz gibi. Hop. on sekiz bin hasar vurdum. Bir de zehirledim. Ee, bu da böyle. Adamı bayağı sersemletiyor. Yere falan düşüyor adam. Bu da güzel bir yetenek. İsmini de gö- görüyorsunuz. Rengoku Style Vanishing Replacement. İşte okuyamıyorum. Boş verin siz beni. Ee, değişik isimleri var çünkü. Üçüncü yetenek. Onun da ismini görüyorsunuz. Rengoku Style Eternal Death. Ee, onu da bir basalım hemen. Bakın hop.
Gördünüz mü? Obito gibi aynı. Ee, şey yapıyor. Siz, atıyor size. Sizi böyle Obito gibi şey e, ne derler, sersemletiyor. Güzel bir yetenek ama biraz hasarı az. Ee, Obito ile falan kombolayabilirsiniz ama güzel oluyor. Ee, Z'sine gelelim. Z'sini hemen açtım. Z'si tek level'lı, altı yüz level'da açılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel duruyor bakın. Şunu görüyor musunuz ya? Çok güzel. Sağ kliği böyle arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şöyle iki tane kılıç tutuyor elinde. Şu bir de iskelet, iskelet gibi işte. Susano gibi düşünün. Düz klik böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Ee, Z sağ kliği, Z'nin yeteneği. Hop. Skill attım gördüğünüz gibi. Ne kadar vurduğunu bilmiyorum. Ee, arkadaşımın dediğine göre yetmiş K vuruyormuş ve bu Z'nin özelliği, bakın ben şu an ışınlanmıyorum. Kendi otomatikmen ışınlanıyor. Bakın e, gördüğünüz gibi otomatik ışınlanma özelliği var. Bu da çok güzel O P. Bakın şu an ışınlandım. Bak şu an çifte çifte ışınlanıyorum. Görüyor musunuz? Bayağı O P bir şey ya. Gördüğünüz gibi ışınlan ışınlana gidiyorsunuz böyle. Bayağı da hızlı, tek başına bile görüyorsunuz hızını zaten. Yeteri kadar hızlı yani. Ee, neyse başka bir özelliği yok. Bir de hepsinin e, hep beraber combo yapılışını tabii ki her zaman gösteriyoruz. Bu sefer de göstermezsek olmaz. Yapıyorum o zaman. Hop. Hop. Hop, şöyle biraz sağ klik. Z kombosu bu kadar. Gerçekten güzel bir yetenekti. Dediğim gibi güzel bir bloodline. Ee, şöyle de güzel bir poz vereyim hatta. Bakın çok güzel duruyor. Geçen arkadaşlarla fark ettik bunu. Şöyle yapayım. Dur lan, olmadı. Dur. Bak çok güzel duruyor bakın. Size de göstereyim bunu. Niye kullanamıyorum? Ha. Bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu? Bence bayağı güzel duruyor. Yani e, güzel bir bloodline. E, neyse bugünlük tanıtımdan bu kadar. Dediğim gibi kombosunu bir kere daha yapayım. Hasarlarını bir kere daha göstereyim. Hop. Hop. Şöyle bunu da gösterelim. İşte bu kadar yani. Başka bir özelliği yok. üç son yeteneği göstermeyi unutmuşum. Heh. Atamadım onu bir türlü. Neyse. Şuradan atayım bakayım. Heh, attım. Ee, böyle ee, görüşmek üzere bir sonraki bir sonraki videolarda. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi daha fazla Bloodline gelecek tabii ki. Ben çıkardıklarımı çekiyorum. Yani bana yazabilirsiniz şunu bunu çıkar diye ama e, çıkarabilirsem inşallah çekerim. Spin'imi görüyorsunuz, beş yüz spinim var şu an hali hazırda. Yeteri kadar. Ee, yani yeni şeyler çıkarmaya çalışacağım diyelim. İyi günler. Hoşça kalın.